İsveç'teki Lund Üniversitesi'nde yapılan yeni bir araştırma, bağırsak bakterilerinin Alzheimer hastalığının gelişimini hızlandırabileceğini göstermiştir. Çalışmadaki araştırmacılara göre sonuçlar, hastalığın önlenmesi ve tedavisine yönelik yeni fırsatların kapılarını açıyor. Sizce Alzheimer hastalığına bu tedavi yöntemi çözüm olabilecek mi? Ve size göre Alzheimer hastalığının tedavisi bulunabilecek mi?
Yurt dışında bu hastalığın tedavi çözümü bulunacak. 3 zaman içinde tedavi başarılı bir sonuca ulaşacak.
2009 yılında yapmış olduğunuz öngörünüzde kök hücreden tedavi yapılabileceğini söylemiştiniz. Ve kök hücreden tedavi başladı. Sizce kök hücre tedavi olarak ilaç sanayinde tıpkı kanser hapları gibi kullanılabilecek mi?
Kök hücre hapı çıkıyor ama çok zaman var.
Referandum sürecinde Almanya'da konuşma yapılmasına Alman yetkililer tarafından izin verilmemesi sonucu Almanya ile ilişkilerimiz nasıl olacak?
Bence Almanya ile ilgili ilişkiler çok karışacak.
İnsanlar uzayda yaşamaya başlayabilecekler mi?
Bence uzaylıların önce insanları kabul etmeleri gerekiyor. Güçlü halkaları olanların yaşama ihtimali yüksek. Ama buna çok zaman var.
Olası uzayda yaşamak hangi gezegende olabilecek?
Önce Mars'ta yaşam olabilecek. Güzel günler bizimle olsun. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.